Merhaba arkadaşlar. Bugün içli köfte yapacağım sizlere. Öncelikle içli köftemin malzemelerini hazırlıyorum. Soğanımı atıyorum. Soğanım biraz pembeleşene kadar karıştırıyorum. Soğanlarım biraz pembelendik. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra kıymamı ilave ediyorum. Kıymalarımla soğanımı güzel bir karıştırıyorum. Birer çay kaşığı baharatlarımı ilave ediyorum. Siz istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Tuzu da içine attım. Karıştırıyorum. Kıymam kavruldu. Maydanozumu da ilave ediyorum. Kıymalarımı süzüyorum. Köftemin içinde sulu kalmasın diye kıymalarımı süzüp cevizimizi ilave yapacağız. Şimdi süzüldü, döküyorum. Cevizimi ilave ediyorum. Köftemin içi hazır. Köftemin kıymasını soğumaya bıraktım. İki çeşit bulgur kullanıyorum. Arkadaşım memleketinden bulgur getirdi. Köftelik bulguruyla kitel bulgurumu karıştırdım. Şimdi ıslatacağım sıcak suyla. Suyumu koyuyorum. Yarım saat şişmesi için dinlendiriyorum. Kapattık. Şimdi şişmesini bekleyeceğiz. Evet, bulgurumuz şişti. Şimdi bulgurumu yoğuracağım. Biraz un atıyorum. Biraz da su atıp yoğuracağım bulgurumu. Evet, ihtiyaç duydukça un ve su katacağım. Güç kuvvet isteyen bir köfte. Yeni yapanlar yumurta katabilir. Daha kolay olsun diye. Güzelce böyle yoğuruyoruz. Güç kuvvet isteyen bir hamur. Makinesi olanlar hamur makinesi onda yoğurabilir. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Macun gibi oldu. İstediğimiz kıvama geldi. Pratik açma yöntemi. Elinde açamayanlar için merdane ile açabiliriz. Bu şekil kesiyorum.
Başlıyoruz şimdi. Değişik şekil, pratik şekiller yaptık. Top yaptık. Yuvarlak yaptık. Değişik. Pişenler böyle yüzüne çıkar. Size bir püf noktası. Pişenler böyle yüzeye doğru çıkar. Size içli köftelerimiz pişti. Afiyet olsun. Bu şekilde sunabilirsiniz.